Makinama ne oldu?
Hanımefendi.
Fahri. Makinenin rezistansı kireçlenmiş.
Oğlum, oğlum yavrum kendine gel. Dört haftaya kadar pürüzsüz bacaklara sahip olmayan bu kızın söylediklerine inanacak mısın? En ufak tüyleri bile kökünden alarak batık oluşumunu engellemeyen bir kız bu. Ailemize layık değil. Eyvah Ali Nazi Bey.
Ne oluyor lan burada? Çapsızlar.
Al şunu. Al şunu dedim sana. Rezistansın peşinden gelmedim buraya kadar koşa koşa ha? Şimdi sana geri veriyorum. Hayatım boyunca kazandıklarımdan çok daha fazla rezistansım olacak. K başım, her tarafım rezistans olacak.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Kime neyi ispat etmeye çalışıyorsun? Sana kaç defa söyledim? Özel geliştirilmiş formülüyle mikropları anında yok eden, paslanmaz çelik yüzeyleri çizmeden temizleyen, parlatan bir rezistans al dedim sana.
Salak. O rezistans değil. Başka bir şey. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama başka bir şey.
Fahri sadece beni sevdi. Onun o bembeyaz dişleri, sağlıklı gülüşleri beni etkiledi. Hamileyim.
Sadece tek sefer ilişki kurduk. Nasıl hamile kalırsın ya? Nasıl denk geldi?
Allah kahretmesin seni be. Her şeyimi kıskandın. Her şeyime sahip olmak istedin. O rezistansın yanından birlikte oldunuz. O yüzden mi kireçlendi o rezistans? Ben sana demedim mi? O rezistans bana emanet demedim mi sana Fahri? Ha? Ama sen ne yaptın? Sürekli arkamdan işler çevirdin. Sürekli entrika peşinde koştun.
Salaksın sen. Benim adım bir toprak, çınar, deren, kuzey, güney mi be? Ha? Fahri isminden entrika mı çıkar?
Sana verdiğim ismi beğenmedin mi? Hayvan oğlu hayvan. Belanızı versin. Sizler.
Pis çıyan, derisiz yılan. Sana kaç kere söyledim. Kapı arkasından dinleme, gel konuşmaları buradan dinle diye. Yaşına hürmet ettik, bir şey yapmadık. Aileden saydık seni. Ama sen ne yaptın ha? Evdeki bütün kapıları söktün. Sana söylüyorum, çık o kapı arkasından.
Alışkanlık yavrum, alışkanlık. Ne yapayım? Alışmışım bir kere.
Kireç makinenizin performansını düşürmüş. Halbuki yarım ayran bardağı ayran kullansaydınız bir olmazdı ve makineniz yine aynı olurdu. Ancak tabii en azından siz işte bir şeyler kullandım derdiniz. Yani içiniz rahat olurdu.
Oturun yerinize. Utanmaz. Uçkuruna düşkün, cibilliyetsiz herifler. Ya bir rezistansa sahip çıkamadınız be. Ya ben sizin ikinizi aynı makineye almadım mı? Bir günden bir güne evlatlarımı ayırdım mı be? Ha?
Tabip sen elleme benim yaramı.
Evet, fazla zorlamayalım, evet.
Hepinizi kandırıyor bu adam, farkında değil misiniz? Artık deterjana ayrı, yumuşatıcıya ayrı zaman yok dedi. Siz de salak gibi her sözüne inandınız bunun. Hızlı düşen rezistansın kireci seyrek olur derler. Tanrı şahidim olsun ki.
Aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Nazi Bey.
Ben ilk defa bu rezistansın yanında kendimi bir kadın gibi hissettim. Ömrümde ilk defa kalbim bir serçe gibi attı. Senin inadın açtı benim gözlerimi.
Sabahları uyandığımda seni karşımda görmek, kireçsiz rezistans gibi bir şey. Senin sayende o kadar büyüdüm, olgunlaştım ki. Özel günlerimde sıvıyı hapseden bariyerler sayesinde rahatça oturabildim. Allah'ım bu kızı bana bağışlar mısın?
Seni seviyorum.
Kireç makinelerinizin hareketli parçalarında zamanla genişleyen tabakalar oluşturur. İşte ben o tabakaları seyretmeye, onu yumuşak dokunuşlarla yoklamaya bayılıyorum. Hatta sırf bu yüzden söküyorum rezistansları.
Aa, ne yaptın? Aa!
Ben vurdum. Ben vurdum!
Efendim başka kimse ben vurdum demedi zaten. Enayilik etmeyin. Ayrıca unutmayın ki hapishanede bu rezistansların daha kireçlileriyle karşılaşacaksınız.
Ağzımızın tadı bozuldu.
Nasılsın?
Ne nasılsın?
Yani zor mu?
Ne zor mu?
Hapis.
Nasıl olayım be ufaklık? Kirpiklerimde bir albatrosun çapağı var ve gözlerim umarsız bir bahçıvan tedirginliğinde. Ve ben kimi düşünsem sistik bir yaz yağmuru gibi seni özlüyorum.
Zor yani.
Zor.
Allah cezanı versin cibiliyetsiz herif. Namussuz k***. Ben seni böyle mi yetiştirdim be? Ha? Rezistansın yanında adam mı vurulur be? Ya nasıl bir adam oldun sen be? Norveçli balıkçıların elleri gibi olsan, uzmanların bir numaralı tercihi olsan, özen gösteren annelerin seçimi olsan.
Kocam bir başka kadınla öpüşüyor ve ben çok üzülüyorum. Yüzümde kahrolan bir kadının ifadesi var.
Nihan başka bir erkekle öpüşünce anladım. Canım çekti daha doğrusu. Ben Nihan'a aşıkmışım.
Ben Nihan'ın öpüşünü sevmedim. Benim aklımda hep Sennu var. Ben Sennu'yu seviyorum.
Ben zaten öylesine öpmüştüm seni. Ben delice Fahriye aşığım.
<laughs> Ben kardeşim kime aşıksa ona aşığım. Sen en son kime aşığım demiştin Tufan ya. Bir karışıklık olmasın.
Benim tek istediğim çocuklarımın mutlu olması. Hanginiz benim çocuğumsunuz?
Kireç bazen rezistansın üzerinde görünmeyen tabakalar oluşturur. İşte bu onun en sinsi halidir. Ben onun bu haline aşığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.